Benim için muhtemelen bu gecenin son eli olacak dayıcım şimdi.
Kaç kaç?
Saatimiz bire geliyor.
Oo, o zaman aynen.
<laughs> Yarın sabah iş var malum.
Dershane de var.
Hı. Efendim dayı.
Dört numara dalga geçmiyorsunuz. Emre yazdı da.
Ne dalgası? Dalga denizde olur.
<laughs> E, dedik ya okul falan ondan herhalde.
Ne? Dalga geçmiyoruz kardeşim. Adamlar dershaneye gidiyor. bir ve üç numaranın dershanesi var. Benim de işim var.
Çanta lazım ha.
Çok kopuyoruz birbirimizden. Çok uzak düşüyoruz. Drop'u gördün mü nereye attı Dayko?
Nerede?
<laughs> Her zamanki yerine. dört numara sen de gel. Bir bakın bakalım. Belki işinize yarayacak bir şey çıkar drop'tan. Tamam. Ben onu aldım. Sen bırak onu. Sen bırak onu. Siz drop'a bakın. Siz gidin drop'a bakın. Belki işinize yarayacak bir şeyler çıkar size.
Marked an airdrop.
Ben etrafa bakıyorum.
On my way.
O ne biçim ses ya?
Şey işte P doksan.
İğrenç ses.
Hop hop hop.
Oldu.
dört numara. Gel bize de.
Aa, drop sislenmiş. Dropta birileri var.
Tamam. Ya dört numaraya doğru gidiyorum ben. Gel istersen bu tarafa doğru dört numaraya. Konum at.
Düşman görüldü.
Hmm.
Kaç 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 buradan, kaç kaç kaç. Dayı neredeler?
Evin içindeler.
Hangi?
Ya bence bunlarla çatışmayalım. Ekipmanımız yok. Abi çatışmayalım bunlarla ya. Gidelim lütfen.
Kaçın geriye doğru istersen.
Hı hı. Geliyorum, size geliyorum.
Burada da adamlar var ama.
Nerede?
Burada da buradan kaçmamız gerekiyor.
Marked a location.
Tek tek burada.
Çünkü hayır, ekipmanımız yok, anladın? Yani bir sniper'ımız, bir dürbünümüz yok. Adamlar en üst kata oturmuş. Videodan S S alıp atarım sana dayım. Apartmanın en üst katına çıkmışlar üç kişi. Pencerenin içine sıkıyorlar.
Yerimiz çok iyi ya.
Hmm. Bende üç x var. İsteyene verebilirim. Fazladır. Kullanmıyorum. Al kardeşim.
Son.
Bak bakayım bunlar işine yararsa. Hmm. Rica ederim.
Tam şurada dinlenelim mi?
Hmm. Motor var burada. Gelmişler buralara.
Attım, attım, attım yedi altmış iki.
Teşekkür ederim Dayıko.
Biraz.
I got supplies.
Oo.
Bu dropta çatışma. Drop'un yanında iki.
Aynen aynen. Gördüm. Evet, arkamız temiz en azından. Biliyoruz çünkü dayadık kendimizi. Evet.
Çok iyi. Motora bak ya.
<laughs> Fark ettim. üç kişi kaldı arkadaşlar. Ha. Biz dört kişiyiz. Kalan yedi. üç kişi var. Dikkat edelim. Belki bir tane daha çıkarırız. M yirmi dört var burada isterseniz, drop'un burada.
Gördüm.
Watch out.
Bekle, geliyorum.
Şu, şurada.
Gördüm gördüm gördüm.
Watch out.
Şimdi kayanın arkasında.
Şuraya.
Dik. Harikasınız.